Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dünyada yapay zeka geliştiricileri alanında yaşanan en güncel ve dikkat çekici gelişmelerden kısaca bahsedeceğim. Hep birlikte sektörün nasıl dönüştüğünü ve önümüzdeki yıllarda sizleri nelerin beklediğini birlikte gözden geçireceğiz. Öncelikle maaş savaşları ve rekabetin artışını ele alalım. Son yıllarda teknoloji devleri arasında yapay zeka mühendisleri için tam bir maaş savaşı yaşanıyor. Google, Meta, OpenAI gibi şirketler en yetenekli mühendisleri çekebilmek için milyonlarca dolarlık tekliflerle yarışıyorlar. Örneğin bazı üst düzey yapay zeka mühendislerinin yıllık maaşı bonuslarla on milyon doları bile aşan kazançlar elde edebiliyor. Google'da üst düzey mühendisler yıllık üç yüz kırk bin dolar taban maaş alırken Meta ve OpenAI'ın toplam paketleri yıllık sekiz yüz bin ile bir milyon dolar arasında değişebiliyor. Bu hem maaş hem bonus hem de hisse senedi paylarını içeriyor. Şimdi de rakiplerden yetenek transferlerini ele alalım. Meta, OpenAI gibi rakiplerinden yüksek meblağlara yapay zeka mühendisleri çekiyor. Örneğin Meta, veri etiketleme şirketi Scale A I'ya büyük yatırım yapıp kurucu ortağını süper zeka ekibine dahil etti ve en gözde mühendisler için yüz milyon dolarlık transfer ücretleri teklif ediyor. Bu durum sektörde paralı askerler ve misyonerler gibi etik tartışmalara neden oldu. Google'un DeepMind biriminde bazı yapay zeka çalışanlarına işten ayrılıp rakip firmaya geçmemeleri için maaş ödeniyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu sistem İngilizce'de garden leave yani bahçe izni olarak geçiyor. Çalışanlar işten ayrıldıktan sonra rakiplerine gitmelerini önlemek için bazen bir yıl boyunca maaş almaya devam ediyorlar ama resmi olarak bir işte çalışmıyorlar. Düşünsenize, git evinde otur, başka yerde çalışmazsan maaşını yine alırsın deniyor adeta. Sektörde tartışmalı bir yöntem olsa da DeepMind gibi şirketler stratejik yeteneklerini rakiplerine kaptırmamak için böyle yollara başvurabiliyorlar. Tabii bu da teknoloji dünyasında oldukça konuşulan ve ilginç bulunan bir uygulama. Gelişen rekabet yalnızca maaşlarda değil, teşviklerde de kendini gösteriyor. Şirketler sadece maaş değil, hisse senedi, kar paylaşımı, görev özgürlüğü, serbest araştırma desteği gibi yepyeni ödülleri mühendislere sunuyorlar. Böylece yeni yetenekleri yalnızca para ile değil, esnek ve kaliteli çalışma koşulları ile de cezbetmeye çalışıyorlar. Bu alanda kariyer hedefleyen sizlere küçük bir önerim var. Yalnızca teknik bilgiyle değil, aynı zamanda iletişim ve problem çözme becerilerinizi de geliştirin ve mutlaka güncel gelişmeleri takip edin. Çünkü bu dünya hızla değişiyor ve esnek olanlar her zaman bir adım önde olacak. Kanalımıza abone olarak bize destek sağlayabilir, daha fazla içerik üretmemize yardımcı olabilirsiniz.